Lütfen siz duyabilecek kadar ses açın.
Annem babamız gitti tatile, hiç gelmeyecek. Biz ne yapacağız? Evlerde kalmaya başlamamız gerek.
Evet gerçek.
İlk şu eve girelim. Hemen telefonlarımı. Ha.
Evet hem de ikimiz. Bu sahibi gelmeden. Değil mi abi?
Burası tırmanılıyor.
Burada yatayız.
Buraya ev kurduk. Ah, güzel ev.
Abi.
Ben burada biraz yatacağım. Sen de bir şeyler yaparsın. Sen arkadaşlar, ben burada yatıyorum.
Şimdi
Ha, telefon çalıyor.
bittim.
Alo.
Abi beni bir yere kaçırdılar.
Ha, hemen geliyorum.
Bir abi var. Burada bak abi.
Tamam dur geliyorum, konumuna bakıyorum.
Gel diyor bana. Geliyorum.
Gelme sakın, gitme oraya.
Tamam.
Ah, ne yapıyorsun sen orada?
Çok hız yaptık.
Kıya mı?
Ne yazdı?
Kıya yazıyor.
Buraları hızlandıracağız.
Ne yazdı?
Ya, çabuk. Ah.
Kayayım. Kayabilir miyim? Ne?
Doktor burada.
Anne kayabilir miyim?
Bu doktor burada. Burası kapanıyor mu ya?
Dur.
Ben de şurada biraz bilgisayar oynayayım.
Neredeyim ben? Burası neresi? Neresi?
Amma da uzun sürdü ha? Ah, hele şükür. Uyandın.
Ondan sonra ben yine bayılmışım. Tam bayılmışım.
Hayır. Uykun mu var?
Evet.
Tamam gel.
Nereye yatayım? Buraya mı?
Yok gel eve gidelim.
Tamam abi.
Buraları da hızlandıracağız, sıkılmayın.
Ben seni kucağıma alayım.
Tamam abi.
Çekelim ya. Şiş alıyorum.
Ah, yoruldum abi.
Hı? Dur sen orada. Ben zaten eve geldim.
Ben çok yoruldum. Ben acıktım, yemek yiyeceğim.
Sen yemek ye. Ben biraz telefonda annemi arayayım.
Ama annem rahatsız oluyor.
Ben babamı arayayım dur.
Acıktın mı?
Aç.
Tırr, tırr, çalıyor.
Acıktın mı abi?
Çalıyor mu? Evet. Acıkmadım, dur babamı arayacağım. Alo baba.
Ben de bütün şeyler var. Ben de
Kapandı ya.
acıktın mı bana söyle. Ben de bu var, bu var, bir de bu var. Ben de...
Yok, ben aç değilim. Ah. Ah. Bacağım.
Aa, abimi hastaneye götürmem lazım.
Ah. Ah. Yok yok, iyiyim.
Gel. Abi.
Ben muayene biliyorum, dur. Hemen yapayım.
Bir gün sonra iyileşirim.
Yani.
Ah. Ah. Daha iyi ayağım. Biraz elma yiyeyim. Nom nom.
Acıktığında bana söyle.
Bu evin sahibi galiba yok.
Abi.
Galiba evi satmış da kimse gelmemiş.
Abi istersen bunu da ye. Bende bir sürü şey var, cips de var.
Ellerimi yıkayacağım.
Ben cips istiyorum. Tap tap.
Hey, o sağlıksız, bırak onu.
Bunu yiyeyim. Nam nam.
Oley.
Tap. Nam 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 nam. Nam tap tap. Tap tap tap.
O televizyon bir şekilde kumandasını bulmamız gerek.
Tap tap. Tap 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 tap. Nam nam.
En sevdiğim film. Hey, o cipsi bırak hemen.
Nop nop. Abi sen de ister misin?
Bırak onu.
Abi.
Bırak yoksa televizyonu kapatırım.
Kapat. Sakın istemiyorum. Hop hop.
Yiyemez.
Tamam. Tamam abi ya. Tamam. Hadi aç.
Bu kumanda neredeydi? Ha. Açtım. Açtım.
Abi.
Efendim.
Ben temizlik yapacağım.
Tamam yap.
Dur şunları kaldırayım.
Ne oluyor lan? Ben televizyonu kapatayım bari.
Azıcık dediğimde bana söyle. Ben temizlik yapıyorum. Neyse. Şöyle şöyle. Şöyle.
Benim süpüreceğim yavaş. Oley.
Şöyle. İstersen sen de süpür.
Yok gerekmiyor.
O. Abi.
Ne oldu?
Artık ben bu evden gitmek istiyorum. Gidiyorum.
Başka ev yok ki. Burası neresi ya?
Tamam.
Bu nasıl tablo?
Gidiyorum abi.
Nereye?
Ben abi gidiyorum.
Neden?
Annemi babamı özledim. Neyse şöyle şu eve gireyim. Umarım sahibi yoktur. Bak girdim. Yatak var.
Giremem. Aa, evde yatak var. Aç. Ah, adı var. Ah. O geçtim eve. Aa, bu kim ya?
Şimdi birbirimizi tanış. Şimdi birbirimizi tanış.
Merhaba.
Şimdi sen beni görmüşsün.
Ne yapıyorlar bunlar?
Ben sana abi derim. Abi!
Hı?
Abi!
Hı.
Abi neredesin? Abi gerçekten de senin evini bir sor.
Ah, bu eski sokaklar.
Ah.
Ne güzel bir gün ya.
Bu ses de ne ya?
Ne güzel bir gün ya bugün.
Merhaba. Bu eskiden iyi misiniz? Tubur 93 mü lan bu? Allah yakar.
Şimdi bak ben buradayım.
Ah, eski sokaklar.
Yay, ne güzel bir gün ya.
Ah, bu ses ne?
Ne? Aa, bu da kim?
Ha? Sen de kimsin?
Hı? Biraz benim abime benziyorsun.
Sen de kardeşime benziyorsun.
Hı?
Hmm. Kim lan? Tövbe tövbe.
<laughs> Niye gülüyorsunuz?
Kim lan?
Sen benim abime bayağı benziyorsun.
Sen de benim kardeşime bayağı benziyorsun.
Abi yoksa sen misin?
Bilmiyorum ki. Ana benim kardeşim.
Abi! Abi!
Kardeşim.
Abi! Ben sokakta kalmıyorum.
Ne? Ben sokakta kalıyorum valla.
Gel babam var benim.
O evi silmişler. Ha? Bunlar da kim?
Gel bu ya benim annem. Bu benim annem. Bu da benim ablam.
Onlar da kim? Kim onlar? Ah.
Gel. Korkma. Tamam mı?
Çiftlikte ben yaşıyorum da çiftliğe gitmem gerek.
Ben de geleyim.
Taç noktası topluluk. Ah.
Benim evim de güzel. Benim evim... Abi.
Burası da neresi? Bunlar neden beni kovalıyor?
Abi.
Burası yanıyor. Burası benim değildi.
Abi. Abi.
Korkuluk var, yaklaşmayın.
Abi.
Yaklaşmayın.
Abi.
Bu kim ya?
Abi o benim annem.
Bak.
Benim annem var. Babam işte. Ablam da var. Dur bakayım bu evin sahibi. Abi.
Tamam. Ben de bu adam hacker.
En baştan başlayayım mı?
Bu adam hacker. Bu adam hacker.
Baba ya abi.
Hı.
Abi.
Hı.
Hadi gel.
Tamam.
Umarım annem kızmaz.
Kızmaz kızmaz, merak etme.
Aa bak babam. Bak bunlar bok. Bunları ben böyle sopayla vuruyorum görünce. Böyle vuruyorum.
Aa, merhaba boklar. Ne yapıyorsunuz?
İyi siz ne yapıyorsunuz be pislikler? Hadi gel bunu yap.
Oğlum bunlar kim ya? Pislik yiyorlar.
Hadi gel.
Ah.
Hadi gel.
Bak bu benim abim. Annem nereye gitti bilmiyorum.
Bunlar Türk mü? Konuşmuyorlar. İşte, alo.
Aa, adam
Yam yam. Dur saçını koklayacağım. Lan. Aman. Oğlum bu delirdi lan.
saçını değişti ya. Canım abi ya.
Saçı iğrenç kokuyor. Bir yıldır duş almıyor bu.
Ben nasıl kokuyorum? Gel benim saçım kokuyor.
Kapı açılmıyor.
Gel benim saçım kokuyor. Benim saçım temiz kokuyor mu?
Ne? Güzel kokuyor.
Bakayım. Hı.
Ne bu kel oldu? Lan Allah.
Aa, ben saç çıkarmıştım.
Cinler var, cinler, cinler.
Abi. Bak bizim evimiz bu yası.
Ah. Ah. Dur ben bir bug yapacağım.
Gaya. Bu mu?
Evet, bug.
Bak ne?
Şimdi şunu alıyorum. O altın şey nerede ya? Ne? Oha, görünmez eşya var.
O da balta.
Balta mı?
Evet.
Aa. Dur ben bu baltayı istemiyorum. Heh. İşte şunu aldım. Alınmıyor. Heh, aldım.
Abi. Ben de yiyeceğim.
Dur dur daha değil. Daha videoyu başlatmadım. Şimdi dansı 20 yapıyoruz. Sonra bunu 2 yapıyoruz. Aynen galiba böyleydi. Aynen.
Bak ben şöyle bir şey biliyorum. Bak şöyle bir şey yapmış. Bak şimdi senin yanına ışınlanacağım.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Bak. Bir şey olmuş. Tamam ben.
Oh yeah, dans. Bunun saçına ne oluyor? Bu kim?
Annem çağırıyor beni.
Oh yeah. Aa, kolum.
Annem.
Kolum çarpılıyor.
Anne.
Allah'ım.
Anneciğim arkadaşımla konuşuyor. Tamam kızım hadi eve gitme vakti. Bay bay abi.
Ben de katılmak istiyorum.
Hayır sen gel. Ben şey... Anne kapıyı aç.
Anne. Anne kapıyı kilitledi. Ama ben içinden geçebiliyorum nedense.
Anne seni döveceğim.
Ay.
Abi çık evimden.
<laughs> Yapma yapma. Yapma. Acıyor acıyor Allah.
Abi. Abi gel seni döveceğim.
Allah. Nereye geçtim lan ben?
Dur ben de geleyim.
Lan?
Neresi orası?
Ne oluyor?
Bir yere düş.
Gizli bir.
Selamun aleyküm.
Nasıl?
Şekil mi?
Nesiydi?
Ne oluyor ya? Bu ev biraz gizli.
Burası mı?
Anne bir şeyler çevirmiyorsun değil mi lan? Tövbe tövbe.
Çıkamıyorum. Tövbe tövbe. Ben gidiyorum, camdan atlayacağım.
Hı? Hayır. Atlama.
Bacağım.
Hack buldum.
He, atladım.
Bacağım. Bacağım.
Tüh senin yüzüne.
Ben gidiyorum.
Ha, uçuyorum.
Ben bu annem. Ben bu annem. Benim bu annem olsun. Ben bu kadını istiyorum. Ben bu kadını istiyorum. Annem uyumasın. <laughs>
O küçücük biri ya.
Ya ben de o zaman ben de sokakta kayayım.
Selamünaleyküm. Evini soruyor, evini soruyor.
Ben sokakta kayacağım. Gelme peşimden.
Bu kim?
Umarım gelmiyor. Gelmiyor. Ben burada yalnız kayacağım. Başka zaten hiç kimsem yok.
Selamünaleyküm. Bu benim yeni kardeşim olsun ya. Çok güzel. Sen gittiysen ben de yeni kardeş alırım. Bu ne lan? Ben ne yaptım? Lan sil şunu. Anne bak yeni kardeş. Allah.
Ne güzel sokak hayatı kayıyorum ama hiç kimsem yok.
Ne çıkabiliyor mu? Hı? Hı. Ne oluyor lan?
Sadece
Ha, gibiliş top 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 yes yes. Ha, yeni kardeşim biraz deli ya. Ne güzel, aynı benim gibi deli ya.
sadece 10 liram var. Başka hiçbir şeyim yok. Bir de şu kadar param var. Sadece 10 lira şeye gitmek istiyorum. Uçağa binmek.
Biraz küçüleyim. Kardeşim gibi olayım. Hey kardeşim yok. Kardeşim cidden deli. Şşt, hoş buradan git.
Ya, zaten evde hiç kimse yokmuş.
Açıldı. Annemin boynuna bir şey oldu. İyi misin lan anne?
Video çekiyoruz değil mi?
Ne?
Video çekiyoruz.
Ne alaka ya?
Video çekiyoruz.
İmdat. Kardeşim beni buraya attı. Allah.
<laughs>
Bu senin yüzüne kardeşim. Allah belanı.
Bu kadar param var ya da uçağa gidebilirim.
Allah belanı versin.
Neyse benim.
Aa. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bu RP'nin devam etmesini istiyorsanız like atın. Abone olun.
Evet. Evet.
160 abone.